Merhaba, Platinum serisine hoş geldiniz e, diyebiliriz artık. Yani yaklaşık bir buçuk hatta iki aydır e, üzerinde yoğun bir şekilde çalıştığımız e, sistemimizi en sonunda tamamladık ve satış konumuzu da açtık. Artık e, bir tanıtım konusuyla e, bunları sizlere e, tanıtmak istedik. O sebeple kısa bir video hazırlayalım dedik. Ee, aslında uzun bir video olacak ama admin paneli çok daha uzun <laughs> olacak diyebiliriz. Çünkü birçok özellik e, kurguladık ve planladık. Hemen hızlıca başlayalım. Öncelikle çok e, sorular gelenlerden bir tanesi şeydi. E, bildiğiniz üzere iPhone cihazlardan e, kamera vasıtasıyla e, bir Q R okutabiliyorsunuz. Ne yazık ki Android'lerde bu özellik yok. Onun yerine şöyle bir özellik e, aslında söz konusu ve bu sayede de bir Q R okutmuş olalım. Google'un e, kendi uygulaması diyebiliriz aslında. Her Android cihazda gelen Google Lens uygulamasından şuradaki e, okuyucuya bastığınız zaman şu şekilde Q R okutarak, şöyle biraz daha geriye alalım. Evet, linkimiz çıktı. Tıklayarak otomatik olarak yönlendiriyor sizi. Şimdi burada gördüğünüz üzere Q R okuttuğumuz zaman otomatik olarak e, bize bir masa numarası atadı. Tabii ki bu e, sizin admin panelden oluşturduğunuz e, masalarla ilgili. Yani dışarıdan bir müşteri kafeye geldiği zaman, oturduğu zaman masadaki Q R okutarak her masanın e, adı, adına göre otomatik olarak çeker ve tüm işlemlerde bu I D'yi baz alır. İsterseniz bu şekilde incelemeye bir devam edelim. Daha sonrasında Q R'den çıkış yaparak normal yolumuza gidebiliriz. Şimdi burada e, çok eklenen, istenilen özellikleri aslında ekledik genel olarak. Öncelikle duyuru alanlarımız var. E, genel olarak kullanıcıya bir bilgilendirme yapmak istiyorsanız admin panelinden çok rahat ekleyebilirsiniz. Onun haricinde bir fotoğraf paylaşım alanımız var. Tıklayarak Lightbox'ı devreye e, giriyor. Bu şekilde o kısım görünür. Ee, çoklu dil sistemimiz gene aynı şekilde var. Ee, örnek veriyorum, İngilizceyi seçtiğim zaman otomatik olarak sistem İngilizceye dönüyor. Biz Türkçe modunda devam edelim işlemlerimize. Evet. Hemen menüden başlayalım. Menü kısımlarımız gene aynı şekilde e, geliştirilmiş kategori sistemi mevcuttur.
Örnek veriyorum, çoğu işletmelerde, özellikle turizm bölgesinde olan işletmelerde sadece içecekler için bile ayrı bir menü gelebiliyor. O yüzden biz de gelişmiş bir kategori sistemi yazdık. Örnek veriyorum, hamburger ve içecekler kısmında e, direktmen onların alt kategorisini görüyorsunuz. Ama örnek veriyorum, tatlılara geldiğiniz zaman direkt ürünler listelenir veya fırın ürünlerine geldiğiniz zaman direkt ürünler listelenir. Örneğin hamburger menüsünden et menülerine tıkladığınız zaman sizi otomatikman alt kategoriye gönderip işte ürünlerini listelemene yardımcı olur. Örnek veriyorum, Whopper menüye girelim. Burada aynı şekilde çoklu bir galeri alanı yazdık. Kullanıcılardan gelen çok büyük isteklerden birisi aslında buydu. Bir galerimiz var. Daha sonrasında bir ürün açıklamamız var ve alerjen bilgilerine dair daha artık e, tasarımı biraz daha toparladık bu kısımda özellikle. Eğer ki bir alerjen yoksa otomatik olarak herhangi bir tanımlanmış alerjen yoktur diye bilgi vermektedir. Buradan e, fiyatlarını ayar, e, kaç tane almak istediğinizi belirtebilirsiniz. Porsiyon sistemini aynı şekilde e, kullanabilirsiniz. Bunun mantığı şudur arkadaşlar. Özellikle bunu çok e, karmaşaya sebep oluyor. Ürün fiyatı yirmi dokuz T L ise bunun üzerine artı eklenecek fiyatı seçersiniz. Yani King seçimi seçtiğiniz zaman on iki T L ödeyecek değil, yirmi dokuz artı on iki ödeyeceksinizdir. Bir diğer e, gelen isteklerden en çok e, belki söylenenlerden birisi de budur. Ekstralara ücret de eklemek isteyen kullanıcılar oldu. Yani örnek veriyorum, bir e, hamburger söyleyeceğiniz zaman içerisinde olması gereken hani çeşitli özellikler vardır. İşte örnek veriyorum ketçap, mayonez vesaire. Bunlara ekstra olarak fiyatlandırmak isteyen kullanıcılar da oluyor. Örnek veriyorum, göbek salatası dediğiniz zaman bir lira. Büyük boy patates dediğiniz zaman dokuz lira daha sistemin üstüne ekliyorlar. Bir ürün notunuz varsa aynı şekilde ekleyebilirsiniz. Yoksa direktmen sepete eklendi olan. Sepetimize girdiğiniz zaman burada gördüğünüz üzere Whopper menü yirmi dokuz T L, King seçim on iki T L porsiyon fiyatı. Ayrıyetten ek seçeneklerle beraber toplam bize elli bir T L'ye gelmiş oldu. Şimdi buradan bir indirim kuponu girebiliriz. Örnek veriyorum. Şu indirim kuponunu uygula dediğimiz zaman bize kupon miktarı yetersiz olduğunu söyleyecek. Yani sepetin minimum yüz T L olduğu zaman bize on T L'lik indirim yapacağını belirtiyor. Farklı bir kupon kodu girelim. sıfır dokuz yüz on üç dört yüz kırk beş olması gerekiyor. Bakalım, indirim kuponu başarıyla uygulandı. Çünkü bunun minimum sepet tutarı on T L idi ve on T L'ye beş T L indirim yapıyor ve kırk altı T L'ye düştü. Şimdi siparişi tamamla diyelim. Burada e, direktmen Q R okuttuğumuz için bize hiçbir şekilde e, paket siparişini vesaire yönlendirmeden direktmen isim soyisim yazarak siparişimizi tamamlayabiliriz. İster kasada ister kredi kartıyla sipariş verebiliriz. Siparişimizi tamamlayalım. Sizin de duyacağınız üzere masa üstümüze, e, admin panelimize sesli bildirimimiz düştü. Ve iki yüz dört numaralı, e, sipariş koduyla siparişimizi takip edebiliriz. Aynı şekilde, e, şu an session'da otomatik olarak atadığı için hiçbir şekilde sorgulama yapmadan bu masaya verdiğimiz tüm siparişleri buradan detaylı bir şekilde görebiliriz. Evet, buradaki işlemlerimiz bitti. Daha doğrusu iç masa kısmını anlattık. Ee, şimdi gelelim paket servis ve üyelik, üyeliksiz, e, sipariş modlarımıza bakalım. Hemen bu taraftan çıkışımızı yapalım. Şu an, e, masa seçim yapılmadı tabii ki. E, direktmen incelemelerimize buradan devam edelim. En büyük özelliklerden birisi, aslında aklımıza gelen en büyük özelliklerden birisi de sistemin gece gündüz modu olması. Aynı şekilde admin panelinde de bu gece gündüz modu mevcuttur. Ve bu sayede, e, aslında kullanıcılara biraz daha hitap ettirecek şekilde, e, işlem yaptırdık. Gündüz modunda biz devam edelim. Bize ulaşın sayfaları vesaire bizim standart, e, sayfalarımız <laughs> diyebiliriz. Hemen, e, kayıt olmak istemiyorum. Direktmen, e, kayıt olmadan bir sipariş daha verelim. Örneğin yine Whopper menüye girelim. Ürünümüzü sepete ekleyelim. Bu sefer mayonezi çıkartalım. Sepete ekle diyelim. Ve sepeti inceleyelim. İndirim kuponu olmadan yirmi dokuz T L değerinde ben bir sipariş vermek istiyorum. Ama kayıt olursam da buradan kolay bir şekilde kayıt olabilirim. Şimdi paket servise geldiğimiz zaman, e, otomatik olarak hemen bir bilgilerimizi yazmamız gerekiyor. Örneğin telefon numaramızı aynı şekilde yazalım. Mail adresimizi yazalım. nokta com nokta tr. Şimdi burada teslimat, e, yönteminde aslında birçok özellikler var. Alt tarafında birçok kontrollerimiz var. Onlardan da kısaca bahsedeceğim. E, örnek veriyorum, gelip alacağım derseniz eğer otomatik olarak kendiniz şubeden gidip gel al servisinden yararlanabilirsiniz. Burada, e, hangi şehire, hangi ilçeye, hangi mahalleye işlem yapılacağını siz kendiniz belirliyorsunuz. Ve aslında en büyük özelliklerden birisi de bu. Samsun yazmasının tek sebebi bu şubenin sadece bu, e, restorantın sadece Samsun'da hizmet vermesi. Eğer ki admin panelinden Ankara, Gaziantep, İstanbul, Edirne, e, şubeleri de varsa bunlar da seçilebilir. Örneğin bu restoran sadece Samsun Atakum ilçesinde belirli olan bu mahallelerde hizmet veriyormuş. Bunların hepsini, e, sistem yetkilisi kendisi ekliyor.
Ve Akalan Mahallesi'ni seçtiğimiz zaman adresimizi girelim. Örnek bir adres girelim. Devamını yazmak istemiyorum artık, uğraşmak istemiyorum onunla. Buradan diğer, diğerini seçtiğiniz zaman aynı şekilde ileri tarihli bir sipariş vermek isterseniz burayı kullanabilirsiniz. En kısa sürede teslim edilsini seçiyorum ve online ödeme yapacağımı belirtiyorum. Şu an bana Akalan için minimum sepet tutarı yetmiş iki T L olmalıdır diyor. Ve şu an sipariş verdirmiyor. Çünkü Akalan Mahallesi'ne bu kişi, bu restoran sahibi yetmiş iki T L altında sepet tutarını kabul etmiyor. Bunun yerine alanlayı seçiyorum. Siparişimi tamamla diyorum. Siparişimiz alındı. Aynı şekilde admin panelimize de bildirimimiz düştü. Ve şu an ödeme kısımlarımı yapıyorum. Örneğin şu an test modunda olduğumuz için rahat bir şekilde. Ve şu an bir mailimiz de geldi aslında. Ee, sipariş gönder, e, sipariş verdiğimize dair bir mailimiz bize ulaştı. Bu normal şartlarda otomatik olarak yönlenmesi gerekiyor. Tabii bizimki demo mod olduğu için yönlendirmiyor. Ve iki yüz beş numaralı sipariş ile biz siparişimizi kontrol edebiliyoruz. Örneğin buradan detayına da tıkladığımız zaman bir Whopper menü söylediğimizi detaylı bir şekilde görebiliyoruz. Hatta mailimizin içerisine de bakabiliriz. Güzel bir mail template'imiz var. Ee, buradan siparişlerimizi görüntüleyebiliyoruz. Bahsedeceğim başka taraflarda kayıt ol kısımlarımıza bakalım. Hemen bir kayıt olma işlemlerimizi gerçekleştirelim. Destek et, parstech. Şu an yapalım. Bunlar tabii ki önemli şeyler değil, test modu. Bu mail adresi daha önce kullanılmış diyor. Şöyle yapalım o zaman, şunu değiştirelim. Olcan yapalım. Şöyle yapalım, sıkıntı değil. Telefon numarası kontrolümüz de var. Evet, şu an giriş yapıldı otomatik olarak. Hesabım sayfasından bilgilerinizi güncelleyebilirsiniz. Daha önce verdiğiniz siparişleri aynı şekilde görüntüleyebilirsiniz. Buradan adres eklemenizi yapabilirsiniz. Çok rahat bir şekilde adres eklemelerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Örneğin bir ürün sepete ekleyelim. Bu sefer değişiklik yapıp bunu ekleyelim.
Hemen siparişimizi tamamlama kısmına gelelim paket servisten. Bilgilerimiz burada otomatik olarak gelmektedir. Örnek veriyorum, adres seçimi olmadığı için yeni bir adres eklemenizi ister sizden. Yeni adres tıklaya tıklayarak örneğin ofis adresi diyelim. Şehir seçimi aynı şekilde yapıyoruz. Alanlıyı seçelim. Yazalım. Buradan adresimizi yazdık. Kapıda ödemeye tıklayalım bu sefer. Sipariş tamamla dediğimiz zaman otomatik olarak adresimizi sisteme kayıt edecek ve bundan sonraki siparişlerde de o adresi kullanabileceğiz. Veya isterseniz buradan e, yeni adres ekleyebilir, mevcut adreslerinizi düzenleyebilir, kolay bir şekilde işlemlerinizi yapabilirsiniz. Bunun haricinde sosyal medya hesaplarımızı aynı şekilde biraz daha pratikleştirdik. E, admin panel listesinde zaten e, arayüz incelemesinde, admin panelinin incelemesinde bunu da göreceksiniz. Burası e, tamamen ister aç kapa mantığında tamamen e, kullanmak istemezseniz tek bir tuşla o hesabı kapatabilirsiniz listelemesini. Bunun haricinde bu tarafta zaten garson çağır, hesap iste e, aynı e, işlemler olmaktadır. Garson çağırmak için muhakkak bir Q R kod okutmalısınız. Okutmazsanız hiçbir şekilde garson çağıramazsınız. Onun haricinde genel olarak sistemimiz bu şekilde. Gayet güzel e, bir sistem oldu. E, umarım herkes için e, hayırlara vesile olur. Çünkü e, şu ana kadar bizim takip edebildiğimiz kadarıyla müşterilerden aldığımız dönüşler, e, onlarla sohbet ettiğimiz e, kısımlarda şu ana kadar sekiz yüze yakın bir müşteri potansiyeline ulaşmış bu durumda. Yani sekiz yüze yakın bir restoran dünya genelinde özellikle bu yazılımı kullanıyor. Bir önceki yazılımımızı kullanıyor daha doğrusu. Ve e, onlardan aldığımız dönüşlerden e, yola çıkarak birçok iyileştirme yaptık. Birçok yeni özellikler getirdik. Çok stabil bir hale getirdik. Dediğim gibi bir buçuk iki ay gibi bir süredir bunun üzerinde çalışıyoruz. Umarım dediğim gibi ve herkese güzel bir ekmek kapısı olur diye düşünüyorum. Son olarak aklıma gelen burada bir ürün arama kısmımız var. Aslında çok hoşuma giden bir kısım. Mesela Whopper olarak yazdığım zaman direktmen önüme çıkıyor. Veya benim ikilim dediğim zaman otomatik olarak önüme gelen bir arama kısmımız var. Burada videoyu sonlandıralım. Admin paneli için şu an çekimlerimizi yapacağız. Umarım dediğim gibi herkese hayırlı olur.